Hocam iyot eksikliği ile ilgili iyot eksikliği kilo ve obezite sorununa sebep olur mu demiş. Kilo ve iyot. İyot önemli. Evet, orme, ormus iyot ürettik. Şu gördüğünüz ormus iyot. Bu da hazır hali. Ormus iyot. Şimdi beynimiz, beyinden önce gördüğünüz gibi bu tiroid bezesi. Hemen şurada. Kalkan gibi iki loblu. Bir de ortada incecik bir lob var. on beş yirmi gram ağırlığında küçük bir organ. Ama çok fonksiyonları var. Tiroid. Fonksiyonları nedir? Öncelikle burada beyninde bir organ var. Hipofiz bezesi. Bu organ birçok hormon salgılar ve böbrek üstü bezeleri, böbrekler, efendim, kas, kemik, bayanlarda yumurtalık, rahim, cilt, ha şurada kemik, cilt, tiroid bezi, T S H ile tiroid bezini yönetir. Nerede ya? Şu an, şurada. Yani bayanlarda göğüs, süt salgılaması vesaire vesaire. Yumurtalıklarda hormon östrojen vesaire. Erkeklerde testosteron, prostat vesaire vesaire salgılaması. Yani beynin salgılamış olduğu T S H burada tiroid bezesini hormon salgılamasını düzenler. Hormon salgılamasını düzenler. Ama tiroid iyot eksikliği varsa ne olur? İyot eksikliği varsa tiroksin hormonu T üç, T dört oluşmaz. Oluşmazsa ne olur? Oluşmazsa o kadar çok sorun çıkar ki. Şimdi tiroid eksikliği olursa evet, iyot eksikliği. İyot aslında keşfedildiğinde diyorlardı ki bin yılın buluşu. Doğal antibiyotik, her türlü bakteri, virüs ve mantarı öldürüyor. Bağışıklık sistemi güçlendiriyor.
Tüm hücrelerin ihtiyaç duyduğu mineralin karşılamasına yardımcı, enerji ihtiyacını karşılıyor. Enerji, vücudun enerjisini çok önemli roller oynuyor. Ee, zeka ile ilgili, beynin gelişimiyle ilgili çok önemli fonksiyonları var. Vücudun toksik maddeleri atmakta, arıtmakta görev alıyor. Kanser riskini azaltıyor. Ee, Hashimoto'yu önlüyor. İyot eksikliği olursa bir sürü sorun çıkıyor. Efendim, mikroorganizmalarla bağışıklık sistemi mücadelesini artırıyor. Doğal antibiyotik. İyot eksikliği tiroid hormonunun yetersizliğine sebep olur. Buna hipotiroid denir. Hipo, hipo. İyot eksikliği. Tiroid hormonunun yetersizliğine sebep olur. Buna da hipo eksikliği. Hipo eksikliği nelere sebep olur? Yorgunluk, soğuğa karşı hassasiyet, kabızlık, cilt kuruluğu, kilo artışı, yüzde şişkinlik, kasla güçsüzlük, kolesterol yüksekliği, kaslardaki eklemlerde ağrı, kalp hızında artışında bayılma hissi, saç dökülmesi, depresyon, panik atak, anksiyete, hafıza, hafızada zayıflama, bilinç bulanıklığı, unutkanlık, bayanlarda adet görmede rahatsızlıklar, anormallikler, üşüme, titreme, sürekli yorgunluk, kabızlık, bir sürü sorun çıkar. İyot eksikliği. Bazılarında da aşırı çalışırsa hiper, bu, bu tiroidler hipertiroid denir. Hipertiroid. Hipotiroid de kişiyi metabolizmayı hızlandırdığı için yağ yakımını hızlandırır, zayıflatır, kilo kaybı olur. Kalp atışı hızlandırır. Sıcağa karşı hassasiyeti artar. Bunun için mükemmel bir ürün ürettik. Orme. Şimdi tiroid, şu gördüğünüz birçok özelliği var. Hiçbir yan etkisi yok. Tabii bunun belli bir oranda kullanmak lazım. İşte çocuklar için doksan ila yüz yirmi mikrogram, mikrogram bu yani rastgele kullanılmaz tabii ki. Bunun bir oranı var. beş yaşına kadar olan çocuklar doksan mikrogram, miligram değil mikro. altı on iki yaş grubu yüz yirmi mikrogram. Gençler yüz elli mikrogram. Yetişkinler yüz elli yukarı kullanabilir. Hamile olanlar iki yüz üç yüz mikro, mikrogram günlük. Yani biz ona göre ayarladık tabii ki. Yani yetişkin birisi günde üç defa bir çay kaşığı yeterli kullanması. İdeal bir hale getirdik. Aa, bağışıklık sistemi güçlendirir, hormonları düzenler vesaire vesaire saymakla bitmez. Yan etkisi yoktur. Ha, doktora gidersiniz, tiroid yavaş çalışıyorsa veya hızlı çalışıyorsa işte hemen bir hap verir vesaire vesaire. Onun yan etkisini saymakla bitmez. Levetron, Etrox falan filan hepsinin yan etkilerine bakabilirsiniz. Saymakla bitmez. Bu nedenle hiçbir yan etkisi olmayan Ormuz, Orme, Orme adı, Ormus değil, Orme. İ Y T, iyot ürettik. Bu tür rahatsızlara karşı birçok fonksiyonu var. Faydası çok, yan etkisi yok. Yorgunluk, halsizlik, dermansızlık, cilt kuruluğu, kilo artışı, yüzde şişkinlik, kolesterol yüksekliği, yani karaciğer temizliği, kalp ritminin düzensizliğine karşı depresyon, panik atak, anksiyete vesaire vesaire. Bir birçok hormonun vücutta salgılamasını düzenler. Herhangi bir yan etkisi de yok. Eskiden tentür denen bir sıvı satılırdı. Yaralanmalara karşı hemen o sürülürdü. İyot içerirdi. on yaşında bir yaralanmıştım. Bir köyde kanıyla saman toplamaya gidiyoruz bizim tarlaya. Mazıdan yağlanmamış mazıyı, <laughs> kanının mazısını yağlayayım derken oradaki tel parmağımı şöyle ikiye ayırdı. Yığ. Yılanın ağzı gibi açıldı parmağım böyle. Ortadan parmağı yırttı böyle, izi kaldı. Neyse biraz bağırdık, çağırdık, ağladık falan. Döndüm eve geldim. Tentür diyor, tentür. Bu tentür diyottan döktüm, yaktı bayağı. Sardım. Tamam, bitti gitti. O zaman akıl ettim. on yaşında. <laughs> Evet, ilk deneyim öyle oldu. Doğal antibiyotiktir. Her türlü mikrobu yok eder. Ama şimdi yok piyasada. Bu iyot olsa eczanelerde, eczanedeki antibiyotiklerin yüzde doksanı çöpe gider. Hepsinden daha etkili ve yan etkisi yok.